Hayırlı cumalar. Benim size bir sorum var. Camilerde cenaze, cenaze günü mevtenin sahibinden bu cene, e, mevtenin borcu var mı yok mu diye sorulmuyor. Sorulması lazım mı? Hoca sormuyor bunları. İnsanlardan halallık isteniyor. İnsanlar halallık veriyor ama mevtenin sahibinden sorulmuyor. Eğer de mevtenin borcu varsa bu sorulmasa günahı olur mu? Bu mevteye soruları cevaplasanız sevinirim hocam.
Hmm. Hocam izleyicimizin teşekkür ediyoruz, sizlere de hayırlı cumalar.
Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalar.
Şu aklıma geldi izleyicimizin bu sorusundan, yine siz anlatmıştınız. Peygamber Efendimiz bir kişinin cenaze namazını görüyor. Hani efendim siz kıldırır mısınız diyorlar. Peygamber Efendimiz de bu kişinin borcu var mıydı diye soruyor. Borcu olduğunu öğrenince cenaze namazını kıldırmıyor. Acaba buradan yola çıkarak mı bu soruyu sordu izleyicimiz? Buyurun hocam, söz sizde.
Ee, beyefendi böyle soruyor ama bakın sevgili Peygamberimiz e, devletin zayıf olduğu, ekonomisinin zayıf olduğu zamanlarda Peygamberimiz bunu sormuş e, ve e, mesela e, borcu var, ödeme imkanı var mı? Yok. Öyleyse siz kıldırın diyor Efendimiz. Ama sahabeden biri Ebu Katade diyor ki, ya Resulallah siz varken biz kıldırmayalım. Siz kıldırın, ben kefilim. O zatın borcuna kefilim. Bir zaman sonra Peygamberimiz Ebu Katade'ye rastlıyor. Ebu Katade, ödedin mi o adamın borcunu? Ödedim ya Resulallah. El-an beritte cildete, adamın canını rahatlattın, tenini serinlettin diyor sevgili Peygamberimiz. Hmm. Ama sonra devlet güçlenince Peygamberimiz bunu sormuyor. Borcu olanın borcunu ödemek bana düşer. Ene veli men la veliyeleh. Velisi olmayanın velisi benim. Peygamberimiz Efendimizin böyle dediğini görüyoruz. Yani şimdi e, bugünkü imamlarımız bunu sormuyor. E, böyle soracak diye bir görevleri yok. Bakın sorsak sıkıntılar meydana gelir. E oradan birisi çıkacak diyecek ki e, bana şu kadar borcu var. E bunu kabullenen de çıkmayacak. Hulasa tatsız tutsuz bir hava meydana gelecek. Biz orada e, hep rahmet okuruz. Efendimiz istagfiru li ahikum fe innehu'l an yusel. Kardeşiniz için rahmet okuyun. Şu anda o hesaba çekilmektedir. Cenaze namazını kılmak ne kadar güzel şey.
Bakın üçüncü tekbirden sonraki duamıza bakın. Allahümme gfir li hayyina ve meyyitina ve sagirina ve kebirina ve zekerina ve ünsana. Ya Rabbi ölümüzü, dirimizi, kadınımızı, erkeğimizi, küçüğümüzü, büyüğümüzü, burada olanımızı, olmayanımızı bağışla. Allahümme enkâne muhsinen fezit fi ihsani. Namazını kıldığımız bu adam eğer iyi adam idiyse Ya Rabbi artır bunun sevabını. Günahkar biri idiyse bağışla Ya Rabbi. Aman Ya Rabbi ne kadar güzel dua görüyor musunuz? E, bunu bilmiyorsam Rabbena atina fid dünya hasene duasını okurum.
Evet.
E, evet efendim. E, böyle olunca ne oluyor? E, cenaze namazını kılanlara bir dağ sevap, kabre kadar götürene iki dağ sevap. E peki namazı kılınan, namazı kılınan da onların ricası hatırına Mevla onları bağışlıyor. Hatta Rabbimiz buyuruyor ki meleklerim, siz kendi o kulum hakkındaki, vefat eden kulum hakkındaki kayıtlarınızı bir tarafa bırakın. Komşuları, arkadaşları ne diyorsa onu dikkate alın. Yani Rabbimiz demek ki affetmek istiyor. Böyle olan, afuv olan, Rahman olan, Rahim olan, Erhamur Rahimin olan Mevla'nın kullarıyız efendim.
Peki hocam. Geçelim. Instagram'dan gelen sorular var. Onlara çok bakamadık. Onlara biraz bakalım. Şöyle bir soru var. Deniz Hanım soruyor. Üç aylarda ölene sorgu sual yokmuş. Günahı varsa affedilirmiş. Üç aylardan sonra sorgu melekleri gelirmiş. Acaba bu bilgi doğru mu?
Bu bilgi de doğru değildir. E, kişi üç aylarda da vefat etse münker nekir melekleri geliyor kabre konulunca men rabbüke ve ma dinüke ve men nebiyyüke. Rabbin kimdir, peygamberin kimdir, dinin nedir diye sual soruyorlar. Eğer müteveffa mümin kişi ise bu soruya eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diye cevap veriyor. Melekler de diyor ki senin böyle diyeceğini biz bilirdik ama görevimiz icabı biz bu soruları sorduk. Burası senin için bir cennet bahçesidir deyip melekler ayrılıyor. Ama mümin değilse e, bu sefer bu sorulara cevap veremiyor.
Cevap veremeyince melekler de diyor ki senin böyle yapacağını biz biliyorduk. Görevimiz icabı bunları sana sorduk. Burası senin için bir cehennem çukuru olacaktır diyerek ayrılıyorlar. Rabbim ahirimizi, akıbetimizi hayır eylesin ve kabrimizi cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin.
Amin. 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 Demek ki Deniz Hanım'ın sorduğu bu bilgi e, doğru değil. Üç aylarda ölene sorgu sual yok. Üç aylar bittikten sonra sorgu melekleri gelir bilgisi, böyle bir bilgi yok.
Evet. Doğru efendim.
Peki Instagram'dan devam edeceğim. Sorular var. Onlara bakalım ama ikinci şifre vakti zamanı gelmiş, hatta geçmiş bile.
Yok efendim.
Arkadaşlarım uyardılar. Bazen böyle hocamızın sohbetine dalabiliyoruz. Ee, hocam ikinci şifre, üç hediyemiz var demiştik. Bir sandukalı Kur'an-ı Kerim hediyemiz var. Bir, iki de büyük boy Kur'an-ı Kerim hediyemiz var. Bu hediyeler için işte ikinci şifre ekranda, yine Cenab-ı Hakk'ın o mübarek, o güzel isimlerinden birisi daha. El-Mümit, Ya Allah Celle Celaluhu.
Canlı bir mahlukun ölümünü yaratan fani hayat doğmakla başlar, ölümle sona erer. Ölümden sonra da ruh berzaha intikal eder. Kazancına göre ya acılar içinde ya da sürur içinde olur. Rabbim akıbetimizi hayır eylesin.
Amin hocam, amin. İkinci şifreydi El-Mümit. Dakikalar sonra son şifreyi de ekranda göreceğiz. Biraz daha sabır, dakikalar sonra son şifreyi de paylaşacağım. Öncesinde Instagram'dan bir soru daha var. Ali Bey diyor ki, hocam kırk üç yaşındayım, bekarım, kırk yaşına kadar helal ve haramı kollayan, namazında niyazında, zekatını, sadakasını veren biriydim. Bir ara psikolojik sorunlar yaşadım, ilaç kullandım. Bu ilaç kullanımı ile sanal kumarla tanıştım. Krediler çektim, borç aldım ama hiçbirini ödeyemedim. Şu an borçlar yüzünden maaşıma haciz var. Benim sorum şu. Hocam bana zekat düşer mi? Bana zekat olur mu? Çoğu kişi olmaz diyor. Hocamın beni aydınlatmasını istiyorum diye soruyor Ali Bey.
Efendim, zekat verebilmemiz için kişinin niteliği nasıl olmalıdır? Müslüman olmalıdır. Fakir olmalıdır. Bu kişi Müslüman mı? Elbette Müslüman. Peki fakir mi? E, fakir. Yanlış etti. Düşmez kalkmaz bir Allah. Bir yanlışlığı oldu kardeşimizin. E bundan sonra inşallah tevbe edecek, istikamete erecektir. Hulasa zekat verilebilir.
Zekat verilebilir. Peki.